Uh, well past our, our, our time. I, I'm in, uh, Mister Prime Minister, uh, we, I, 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 with apologies to Prime Minister Erdogan.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
Uh, well, you know,
Olmaz. One minute.
okay.
One minute.
The, but, but I'm gonna hold you to the one minute, please.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak, öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız, burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim.
Uh, Prime Minister, we can't start.
Bir, excuse me, bir, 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 excuse me, bir, sözümü kesmeyin.
We can't start the debate again, please. We just don't have time. Uh,
Bir, Tevrat, Tevrat altıncı maddesinde der ki, Tevrat altıncı maddesinde der ki öldürmeyeceksin.
with, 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 with apologies, we really, we, we really do need to get people to dinner.
Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilad Atzmon, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avi Shlaim, İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor.
Prime, Prime Minister, I want to ask you.
Haydut devlet vasfını kazandığını belirtiyor.
I want to ask you to defer to our, to our, to our host, to our host.
Sana da çok teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de benim için de bundan böyle bundan böyle Davos bitmiştir.
Uh,
Daha Davos'a gelmem.
let me.
Bunu da böyle bilesin. Siz konuşturmuyorsunuz.
So,
yirmi beş dakika konuştu, on iki dakika konuşturuyorsunuz. Olmaz.
let me. Um,